Herkese merhaba. Bugün Belgrad ormanlarına mantar toplamaya gideceğim. Öncelikle hayatımda hiç mantar toplamadım ve mantarın nasıl toplandığına dair de en ufak bir fikrim yok. Kenan yardımcı olacak bana. Yanımızda Mine de var. Belgrad ormanlarına gidiyoruz. Ne yapılması gerektiğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ben de bir an önce mantar toplayıp yemek istiyorum. Hadi bakalım videoya geçelim o zaman.
Bunun hepsi aynı.
Çok enteresan.
Hepsi aynı. Bu, bu arada çok büyür böyle elli altmış santime falan gelir yani böyle. Yani böyle iri bir şey olur.
Büyüktü. Ben fotoğrafını böyle çekmiştim.
O böyle büyük. Ama bunun daha böyle makbulleri şu açmamış formu olan var ya, körpeleri daha çok sevilir.
Çok hoşlanmıştım.
Ama bunun hastaları var. Bunun sapı yenmez. Sapı çok zehirlidir, serttir. Bunun sapını koparırlar. Üstünü bunun unlarlar filan böyle.
Bu yeniyor yani.
Öyle kızartır.
Ha, çok yeniyor.
Yenen, çok yenen bunu, bunun hasreti çeken seveni çoktur. Yani bana kalsa bu yani soğanın hatırına yenen bir şey.
Şemsiye mantarı.
Haysiyet kazanıyor biraz öyle onun da.
Ha, öyle diyorsun. Çok da
Yoksa öyle bir mantar değil yani o. Ama
Şu kırmızı olanlar mı? Zehirli mi?
bunlar, bunlar işte bunlar artık bu öldürücü.
Öldürücü.
Yani bu öldürücü.
Bakayım tipine. Çok da masum görünüyor bebeğim.
Ya bunların hepsine zehirli diye geçiyor ama öldürücü yani tabii ki.
Ne güzel kitapmış.
Biz bugün hedefimizi söylüyorum size. Bak şunun ismi çok hoşuma gidiyor. Tamam mı? Borazan mantarı bu. Burada var.
Çürük gibi görünüyor.
Aynen fakirin trüfü derler buna zaten.
Evet, çürük gibi ama trüf tavası da var.
Ha, fakirin trüfü derler buna.
Çok komikmiş.
Geçen gün topladıklarıma bak.
Burada bayağı... Ha, bak.
Fakirin türütü diyorsun. Sana göstereyim.
Hangisi göster bakayım abi. Yumurta toplamışımdır ya.
Gerçek trüf mü bulmuşlar?
Tabii canım.
Burada mı bulmuşlar trüfü?
Ben ya.
Bakalım.
Ha, sen buldun. Aa.
Köpek var mı abi sende?
Köpek mi? Var. Bir arkadaşımın köpeği var. Sizin orada çok mantar var dedi. İnanmıyorum dedim ben de. Hadi getireyim seni dedi. Gittik. Bir saatte topladığımız mantar ne kadar diyeceğim sana inanmayacaksın.
Buraya girdiniz değil mi? Burada bir yerlere.
Sahilde. Benim hayatım mantar.
Tavşan böbreği mi? Bir kere kuzu kulağı yedim ben bir restoranda. Bir müşteriyi götürmüştük. Ne dünyanın en pahalı.
Kuzu göbeği mi? Kuzu, kuzu göbeğidir o.
Kuzu kulağı mı? Göbeği mi? Göbeği, kulak değil. Kulak başka bir şey.
Kulak olan otu.
Hayvan gibi pahalıydı. Aynen.
Abi tavşan böbreği bunlar.
Bakayım, ben de bakayım.
Trüf abi.
Tamam, o da bir trüf cinsi.
Trüf işte.
Tavşan göbeği mi trüf mü şu an böbreği pardon.
Böbreği.
Gö bir de kulağım da duymadı. <laughs> Trüf niyetine yenir o zaman.
Trüf zaten bu.
Trüf, o da trüf ailesinden o.
E, trüf ailesi.
Trüf zaten.
Trüfün böyle kendi içinde gene bir yenen hani bir yirmi otuz tane falan böyle toplanıyor. Daha var da.
Bu da yirmi bin liraya falan satıyorlar.
E bir şey
Bu o değil abi.
Bu o abi, ben profesyonel adam geldi ya.
söyleyeceğim.
Ay sen.
Ne yaptınız peki ürünleri? Bankaya mı koydunuz?
Abi bak şu sana söyleyeyim. Bak diyorlar buna.
Civciv yok yok.
Bozuk gibi görünüyor.
Aynen.
Bak nerede yakalamışım gene. Bunu benden çok
Bak sana
Ya
bulan yok.
söyleyeyim.
çok güzel bir foto.
Ha, bu.
Bak senin bu gittiğin yer iğne yapraklı değil mi
Baksana.
Ha.
ağaçların altı?
Burada iyi çocuk olduğumuz için şirinleri de
Şöyle bir düşün ya çam vardır ya gö
Yok, çam yok.
görebiliyoruz şu anda.
Bu
Burada.
ya da köprü.
genelde bunu ben yol kenarlarında görüyorum ya da bir de şöyle bir yerim var benim.
Çok iyiymiş.
Hep şu kadar böyle ardışlar var böyle
Bak ocak.
Ha, ocağın yerim var.
onların içinde.
<laughs>
Hep aynı yerde.
The source
Bak.
Ocak aynen.
yani.
Aynen. Bunları bulmak.
Sezar bu.
Bu Sezar.
Söz artık. Aha.
Sezar bu. İşte dedikleri en iyi mantar bu.
Tadı güzel diye mi?
Ana pardon.
Bunun ismi Sezar nereden geliyor biliyor musun?
Sezar nereden geliyor?
Sezar, İmparator Sezar kendi döneminde yasaklıyor halkın bunu toplamasını.
Bunu
Ver bir bakayım.
Avrupa'da az bulunan bir mantar bu.
bunu toplayıp getireceksin.
Yasaklıyor. Gel.
Hayır, halkın yemesi yasak.
O yüzden halkın yemesi yasak.
Ha, halkın yemesi yasak.
O yüzden toplanan bütün mantarları diyor ki bana getireceksiniz.
Emektar.
O yüzden Latince adı Amanita Caesar bunun. Sezar oradan geliyor, Sezar mantarı.
Hmm, Sezar'ın ma- mantarı.
Sezar mantarı diyoruz.
Ben sana onun adresini vereyim, git topla bunu gidebilirsen.
Sezar mı?
Sezar.
Sezar burada çok.
Sezar çoksa tamam. Tamam, daha ne Sezar? Sezar bulursan tamam ne?
Aynen. Sezarlar kapışılıyordu. Aman koydu. Kafamız güzel. Yiyoruz. Vardır bir felsefesi arkasında.
Yani bilmiyorum var ama şuradan geliyor bir de. E, yani aslında bunu Kuzeyliler tüketiyor.
Evet.
Geyikler de çok yiyor. Geyikler yiyince bunlar da yiyor filan. Sonra şey diyorlar, geyikler göğe çıktı ve ihtiyar bir amca vardı kafasında.
Ha, öyle kafa oluyor yani.
Noel Baba hikayesi oradan geliyor aslında.
Ha? Yaşlılar ve sakallılar.
Evet, Kuzey, Kuzey Avrupalıların hikayesi aynen.
Ve geyikleri var. Noel Baba'yı şu anda bitirdik.
Bitti, Noel Baba öldü abi.
Ama bence ben mantıklı buldum.
<laughs> Oradan geliyor.
Ben mantıklı buldum. Çok iyiymiş ya.
O yüzden mantar
Bu kitabı sen hatmettin tabii.
ya buldukça bakıyorsun çünkü hatırlamak çok kolay olmuyor.
Bakıyorsun değil mi?
Bir de yazın unutuyorsun, kışın bir daha bakıyorsun.
Tabii canım.
Bir de bu mesela çok arazi yapman gerekiyor bunda. Yani ya bir, bunun çok kötü bir şeyi var. Kitaptan öğrenilmiyor bu. Kitaptan sadece mesela kitapta tanımlayabildiklerim var ama onları yemiyorum.
Hatırlıyorsun.
Mesela sen biliyorsun. Çünkü acayip nüanslar oluyor. İşte birinin işte atıyorum şapka altında sapla şapkanın birleştiği yer sarıysa, sarı bir halka varsa başka bir şey.
Hı hı.
Anladın mı? Sen onu bilmiyorsun.
Çok riskli.
İşte mesela kesince, yaralanınca, berelenince sarılaşanları yemeyeceğin mantarlar var.
Akıyorsun.
Onlar ayrı bir şey.
Of, çok detay.
İşte renk değiştirdiğinde renk değiştirenlerin hepsi yenmiyor ama hangi renk değiştirenin sapının nasıl olduğu ile ilgili bir takım nüanslar var.
Biraz fazla riskli değil mi?
Ben risksiz olanları topluyorum.
Net bildiğini yani.
Mesela tabii tabii. Mesela şeyin getirdiği, Fatih'in getirdiği bu çok barizdir. Yani şapkası kırmızıdır. Sap ve altındaki o şeylere de lamel diyoruz. Lameller sarı olacak ve yumurtadan çıkacak. Yani kö- bildiğin yumurtadan çıkıyor.
Yumurta ne demek?
Yumurta şeklinde oluyor.
Böyle yumurta gibi bir şey içinden sapı çıkıyor.
Yumurta şeklinde.
Çok acayip ya.
Aynen. Yumurtadan olgunlaşıyor. Dur bak göstereyim onu size.
O tehlikesiz bir şekilde yenen demek yani.
Bak.
Ha, yumurtası bu.
Bak böyle.
Aa, bu yumurta.
Aynen, gördün mü?
O çok tatlı.
Böyle yumurta. Bu Amanita ailesi çok ilginç bir aile.
Amenit. Bakayım adı neymiş?
Amanita, tamam.
Amenita. Amenita.
Amanita caesarea. Bak dünyanın en lezzetli mantarı sayılır yani. Bu çok kıymetlidir yani.
Hı hı.
Çok beğenilen mantardır. Bu Amanita ailesidir. Dünyanın en zehirli mantarı sayılır. Köy göçüren mantar. Amanita phalloides. O da Amanita ailesidir.
Ha, o da Amenita.
Tamam mı? Yani aslında baksana mesela işte yer yaran yenen bir mantardır.
Tam yin yang olmuş yani.
Köy göçüren öldürücü mantar. Çayır mantarı. Üçünün birbirine benzerliğine bak.
Hayatta dokunmam.
Tamam mı? Bak bu gri meşe mantarı. Bunun bir evresi e, Phalloides'e benzer yani. Ama işte bunu ayıran başka bir nüans var. İşte şapkasının kenarlarındaki bu ince tırtıklardan ayrılır.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yoğun ihtisas gerektiren bir iş ya.
Tabii arazi tecrübesi çok gerekiyor bunda.
Büyük ihtisas.
Aynen.
Birkaç kere ölmüş olman lazım.
Aynen.
Yani üç kere falan ölüp e, çok net bir şekilde bu işi öğrenmiş olabilirsin.
Ya şimdi mantar uz mantar uzmanı şimdi.
Ölecek adam lazım sadece. Sezar o yüzden iyi mantarcı. Ölecek adamı çok.
Evet.
Öldür adam aynen.
Öldürüyor. Deneye deneye öldüre öldüre.
Ama öldüre öldüre.
Bitti yani. O mantar uzmanı olmuştur adam.
Neyse. Oha ne kadar çoklar.
Ne? Aa bakayım.
Bunu yiyorlar, ben yemiyorum. Şey, Boletus ailesinden.
Ben de yemem tabii ki. Çok tatlısın sen.
Bak bunun altı borucuklu. Dikkat et. Yani böyle baktığında bunun altı bak bir lameller var, bir dikenler var.
Hı hı.
Bunun adı borucuklu.
Bakayım oraya.
Milyonlarca, milyon, milyarlarca.
Ha içe doğru minik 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 sünger gibi bu.
Bu. Aynen, aynen. Bu aile bolet ailesi.
Aa borucuklu diyoruz buna. Sünger gibi olanı gördünüz mü? Bakın süngerin büyük kısmı gibi.
Evet, sünger.
Çok iyisin.
Güzel, bayağı iyiymiş.
Çok iyisin. Bu bizim ilk göz ağrımız Doğan şu an.
Evet, ona saklayalım.
Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Seneler sonra biz profesör olduğumuzda diyeceğiz ki ilk sendin.
Evet.
Bunun adına Sünger Bob koyuyoruz. <laughs> Neyse bunları çekmesek.
Bunların hepsi yayınlanacak mı?
Ben alta müzik koyacağım falan.
Altına müzik koyma. Orijinallerini bana at lütfen.
Mantar toprağın altında olmaz mı hocam? Bu direkt üstündeydi. Burada da bir tane var. Aynısı galiba.
Hayır farklı. Bu mesela lamelli mi hocam?
Farklı mı?
Lamelli acı.
Evet lamelli.
Lamelli.
Ellediğimizde bir şey olmayacak değil mi?
Ellemekle, koklamakla, tükürmek kaydıyla, ısırıp tadına bakmakla filan zehirlenmez.
Peki mesela elimde yara var.
Olmaz.
Hiçbir şey olmaz. O zaman bakalım. Sonra vay efendim dizanteri oldum bilmem. Zaten dizanteriyim. Aa öldü bu. <laughs>
Al kırdın ya.
Az önce öldürdüm.
Al kırdın kırdın.
Boz, bozuldu.
<laughs>
<laughs> Bozuldu.
Dur şunu senden kurtaralım.
O çok şeker. Ay, öldürdü hayvanı. Hmm.
Getir bunu atalım artık. Sana şapka getirdim ben.
Takacağım.
Ha.
Al. Bunları o zaman çantaya atayım. Kendim aldı bıraktım. Kendim kaldı.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım. Ya şey çok iyi.
Aa, burada da mantar buldum hocam. Ben minikleri daha çok seviyorum. Ne bu mesela? Orada da var ufacık. Bunlar daha yeni oluşum aşamasında mı?
Şu bu elimde az önce var ya, o bolet ailesinden gene bu, o aileden.
Hı hı.
Ya bunun bir Latincesini sadece çok uyduruk bir şeyden hatırlıyorum ama.
Bolet.
Bu aile bolet.
Süngersi bu da.
Ha, süngersi.
Bu da süngersi, evet.
Aynen bolet ailesi.
Evet bolet. Sadece bunun kafası biraz daha yıpranmış. Bunu koyacak mıyız sepete?
Yok onları koyuyor aynen.
Gerek yok. Bunlar ne böyle? Bunlar şey gibi sanki geliyor bana. Ev mantarlanmış bir temizlikçi çağıralım gibi.
<laughs> O küçük artıklar var aynen abi.
<laughs> Küflenmiş, evet aynen. Küflenmiş bir temizlikçi mi çağırsak, şirket mi çağırsak falan.
<laughs> Şunları bir çağıralım.
Ha.
Bunları
Kaç zamandır gelmiyorduk, yazlığı da kapamışız. Öyle bir mantar gibi o.
işte Küçük küçük mantarcıklar.
Mesela ben bunları görünce çok mutlu oluyorum. Tek başına mücadele veriyor gibi sanki burada.
Çok kalabalık bir aile onlar.
Ama işte yalnız bırakmışlar. Onu okula göndermişler belli.
Hı hı. Bir ya, çok bireysel. Avrupa kafası bunlar.
Evet. Bana olan zaten.
Böyle kalabalık topluluklar lazım.
Ha, bir arada gördüklerimiz diyorsun.
Yok yok ya, salladım öyle bir şey. Aa, şey var mı?
Ne o?
Gitmişler.
Sopa mı?
Hayır. Başka. Neydi unuttum ismini. Böğürtlen.
Böğürtlen böğürtlen. Ha, bu mevsim mi ki böğürtlenin?
Tabii. Ya sonu işte. Sonu.
Kenan çekil, öne geçmem lazım.
Buyurun. O lamelli.
Ha, bu gamel. Çok komik ha. Şurada da var ağaç dibinde.
Bak şurada da var ha.
Ama tipsiz galiba onlar biraz. Şurada var bir şey.
Ya yesen yenilir bir cinsten var. Hangisi?
Ama o da çürümüş sanki. Yeşil kafası olmuş.
Ha bak.
Bu ne?
O bu işte bu en tehlikelisi.
Tehlikeli mi bu?
Tamam aynen aynen.
Gerçekten mi?
Bu sana işte köy göçüren mantarı bu. Ama dünyadaki ölümleri yüzde doksan beş mantar ölümleri bundan olduğu söyleniyor.
E neden en tehlikeli? Bu e, faili meçhul olmayan.
Evet.
Yani bunun da işte yani bunu yedikten sonra pek kurtulma ihtimali yok yani.
Anladım. İntihar etmek isteyenlere tavsiye ederim.
Streisen Mortingen.
Ya işte o bahsettiğim. Ha bak kurbağa öpmekte de.
Nerede öp öpmüyoruz? Nerede o?
Yaklaşınca hop diyecek, hop diyecek.
Yalayabiliriz. Şurada bak.
<laughs> Yalayabiliriz.
Çok mantar gördünüz ha. Çok iyi.
Ben görüyorum ya.
Vallahi.
Hastasıyım ben mantarların. Ama ben hiç yemedim mantar biliyor musun? otuz beş yaşıma kadar falan.
O zaman bugün bugün ha doğru yeme.
Yumuşak. Ben yemeyeceğim gene. Parazitim var benim. Şu ne? Sümüklü böcek o. Hayır, kötü.
İnsan çok her şey pestiseri.
İnsan kötü. Evet ya. Ben de doğal bir şey sanıyorum. Yalnız şapka ısıtıyor Kenan.
Şapka çok iyi.
Biraz şurada kalabilir mi? Biraz kafam ısındı.
Tabii ki de. <laughs> Kafam yanıyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Kafam yanıyor.
<laughs> Anne kafam yanıyor.
Zaten, zaten genel olarak sıcağımdır. Şu da minik. Bu içe göçmüş biraz ama. Üstünde de böcek var. Yok, böcek yokmuş.
Bak bu Rusula ailesi.
Bu böcek var. Rusula.
Bunu size göstereceğim özelliğini. Bunun özelliği şu. Rusula emetica'ya benziyor. Bu ailenin özelliği sapını tebeşir gibi kırılması.
Bu normal şey mantarına benziyor. Ee, kültür mantarı da öyle değil mi?
Bunlardan şirinden değil.
Değil.
Bu
Tebeşir gibi kırılmıyor. Rusula.
Rusula ailesi. Olay var.
Ne oldu?
Bize yol gösteriyor.
Gidelim.
Merhaba kurbağalar.
Bir sürü de. Bak.
Bak örümceğin de var şu an. Gel. Hop hadi sen.
Osuruk mantarının özelliği nedir hocam?
Bak bu osuruk mantarının özelliğini size anlatmayacağım, göstereceğim. Hazır mısınız?
Osuracak mı? Aa, osurdu.
<laughs> Çok iyi.
Böyle sporlarını yayıyor.
Ay çok tatlı.
İşte bu işte kırmızı kafa, belki o adamı karıştırıp yemiştir diye dediğimiz Russula emetica bu. Ama
Rahmetliye yakını yapı bu yapıyor değil mi?
bu rahmetli yapmıyor aslında, zehirli diye geçiyor da
Süründürüyor.
Öldürmüyor da süründürüyor.
Öldürüyor.
Evet.
yani süründürür.
Üç gündür yoğun bakımdaymış yani, az değil.
Gıda zehirlenmesi bile olabiliyor ya. Yoğun bakımda öyle kalıyorsa.
Bir şey söyleyeceğim. Mantarın yanında meze yaptıysa belki peynirden falan <laughs> zehirlenmiş olabilir.
Aynen bir şey.
Bozuk sütten falan. İlk defa popomda attı.
Evet.
Ne bu? Püfrük.
Ya bunlar bak şurada, ah, şuradan çıkmış gördün mü?
Püfürük mantarı. Ya yerim ben onu.
Ya bunlar çok kalabalık yani miselyum. Neydi? Misia ailesi, Misia ailesi gibi bir şey.
Bu geçen sene attığım fotosu olan değil mi? Ben bunları seviyorum. Hop.
Nope.
<laughs>
Yes. <laughs>
Aile fotoğrafı yaptım.
Abi kırk bin tane makroman.
Ee, sen söyle. Uncharted üç. Sanki birazdan direkt gelecek, atlayacak, biz bulmacayı çözecek gibi. PlayStation'da bir oyun var ya. Hadi bakayım.
Ay.
Ne o?
Çok, çok da güzel görüntü zaten.
Kertenkele mi? Şort, kısa mini short koyunca like'lar artıyor. Ee, sonra kapalı koyunca hiç like olmuyor.
Ha.
Grup koyunca gene like az oluyor.
Götü açacağız. Ben ben de yapan mı?
Götü aç.
Götü açmadan olmuyor.
Ben de yapayım mı abi?
<laughs> Yap bakalım.
Senin de açman lazım bir şey.
Benim de benim de göte göre.
Açıl Kenan. <laughs>
Ben yanımda yedek tişört getirmedim ya.
Bunlar ilk zaten şeyler, sevişmeler.
Daha ilk, ilk şeyler.
Aynen.
Ne zaman dans ediyoruz hocam?
Hemen Kirazlı Bent miydi burası, neydi?
Burası Kirazlı'da.
Yok değil. Burası Valide Bendi galiba burası abi.
Bir triple, bir triple step olmaz mıyız Kirazlı'da?
Aynen. Valide Bent in <laughs> Lindop.
Bakın benim canımı sıkmayın.
Dur bakayım.
Bakın ben...
<laughs>
Demek kökünden doğru almak gerekiyor. Çünkü bu defa şeyde kalan, toprak üstünde kalan artık parça, hani yolda gördüğümüz mantarlanmalar vardı ya,
Hı hı.
Hı hı.
onlar kökün miselyumuna da sirayet etme ihtimali oluyor.
Çürük gibi oluyor.
O yüzden bütün o miselyum yapısına zarar verebiliyor.
Oha.
O yüzden onları kökünden alıp çıkarıyorsun.
Detaylara bak ya. Çok iyi değil mi?
Vay be.
Ya.
O kuzu göbeğinin pahalı olması neden peki? Trilyon vermiştik yani.
İki tane, yani iki nedeni var. Birincisi şey, kuzu göbeğini çıktığı zaman mantar olarak aslında genel olarak en bereketsiz zaman. Yani şimdi mantar sonbaharda çıkar ya, geneli öyle.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Ama o ilkbaharda çıkar.
Ha.
Oha.
Çok sınırlı bir sürede çıkar. Bir yılda bir kere çıkar. Mesela ben geçen hafta geldim, topladım. Ondan önceki hafta geldim, topladım.
Tedariği az. Buralarda oluyor mu?
Olmaz. Tamam mı? Yani yani aslında şöyle, bu ormanda olmaz.
Güneyde oluyor değil mi?
O şey arıyor.
E, kavak arar, söğüt arar, bir su kenarı sever.
Su kenarı o zaman. Su kenarı.
Şeyde yine yaprakların altında bolca var. Ee, İç Anadolu'da ve Antalya tarafında.
Yalnız nasıl lezzetli. Nasıl lezzetli.
Çok güzel. Çok güzel.
Tabii biz şimdi firma olarak söylüyorsun.
Telefon çalıyor.
Neyse parası
Aynen.
Şu an buradayız.
verelim Kenancığım da eksik bırakma bizi. Ne o? Bakayım.
Şu an buradayız.
Nasıl geldik buraya?
Bak şuradan kapıdan girdik. Tamam mı?
Evet. Hı.
Sonra hatırlıyor musun? Dere kenarını takip ettik şurada.
Evet, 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 evet.
Tamam mı? Dere kenarını takip ettikten sonra şu vadiden içeri girdik biz. Tamam mı?
Kurbağaların oradan tepeye çıktık.
Kurbağanın içeri girdik. Sonra şuradan bir patika açtık, bir patika açtık.
Hı hı. Çıktık.
Sonra bu yola bağlandık.
Orada da su görünüyor ama aslında su yok.
Yani şuradaki dere yatan şu, şurada mı?
Evet.
Ha evet evet.
Evet, o yok aslında.
Yani evet yok aynen. Yok. Ondan sonra buradan yürüdük. Böyle buraya kadar geldik. Hatta şu alttan geldik. Burada açtık, buraya geldik. Planım şu. Bugün şuradan yürüyeceğiz. Tamam mı? Şu hattan
Hmm.
Tamam.
takip edeceğiz. Tamam mı? Bu hattı takip edip buraya varacağız.
Bu yol sesi şu mu? Siyah mı?
Tamam mı? Bak bu, biz buradayız ya. Şu ana yol.
Ha pardon birdeyiz. Ha ana yol sağdaki.
Şu en kenarda kestikleri yol.
Hı, biz şuradayız pardon.
Biz şu hattı takip edeceğiz. Planımız. Ya ben daha önce şu hattı gezdim biliyorum. Tamam mı?
Tamam.
O yüzden bu hattan takip edeceğiz. Şu beyaz gördüğünüz yerler altı ağaçlık ama bunu işte bak şey işte şuradan geliyor.
Çıt, çıt şey. E, tebeşir.
Tebeşir gibi kırkıldı.
Bak içi de böyle şeyli.
Tebeşir gibi ya resmen gerçekten.
Hı.
Ay.
Bunun bir özelliği daha var. Şurada şeyi şimdi biraz ihtiyar bir örnek olduğu için soyulur.
Soyuluyor.
Ha, soyulur.
Ha.
Soyulması tabii tür için belirleyici bir sebep. Tabii koku da. Aynen.
Bu mu Sezar?
Güzel bu. Bak yumurtadan çıkar. Tamam mı?
Bakalım.
Rutin yumurtadan çıkar.
Ha yumurtası var.
Geldiğinde bunu temizlersin. Tamam mı? Şurası zaten bu arada bu biraz sası kokuyor.
Bakayım.
Bu bitmiş. Ha.
Ne kokuyor bakayım?
Hmm.
Aynen.
Aa çürük kokuyor.
Ben de koklayayım.
Aynen aynen. Bak.
Direkt çürük kokuyor.
Aynen.
Hmm.
Bunu artık buraya dağıtalım bırakalım.
Ölü fare kokuyor.
Bu buranın oldu.
Böyle bir koku iyi değil.
Ya bu artık bu, bu gıda zehirlenmesi abi. Bu gıda zehirlenmesi.
Peki benim sivrisinek zehirlenmemle ilgili peki?
<laughs> Sen buradan bir de şey olarak gideceksin, domatesi.
Elimi yedi ya. Elemanı.
Bak şu mesela bunlarla tanıdık mı?
Hani onları görmedim. Şunları gördüm. Alarm oldu benim uyumam lazım. Uy uyanmam lazım.
Uyan bakalım.
Namık piçi arıyor.
Tamam piçe ki.
Öyle de kayıtlı.
Hakikaten. Kim bu?
<laughs>
Eczacıbaşı'ndan mı?
Dışarıda.
Evet hocam, Sezar'ın hakkından.
Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Hadi ya Allah bismillah, akşam yemeğimiz çıktı.
Oha çok iyi. Üstünde de böcek var bin tane.
Şöyle önce abi dibini açarsın. Tamam. Şuradan bir tane de şey alayım. Abi bunu dipten kesiyoruz. Aldık. Tamam mı?
Nasıl kestin hemen?
Şöyle saplıyorsun, dipten aldık.
Ha tamam aşağı.
Tamam mı?
Çok tatlı.
Bunlar bize ait değil. Bunlar doğanın. Buraları veriyoruz onlara. Aldığımız yere veriyoruz. Tamam. Bu bitti. Bunu da şöyle.
Tutalım hocam.
O yanındaki siyah şey ne?
Bakalım şu mu?
Hı hı.
Yaprak. Eve olabildiğince misafirsiz götürmeye çalışıyoruz.
Böceksiz böceksiz.
Aynen. Bunlar buranın insanları.
Çok güzeller.
Ondan sonra geldik ikinciye. Yine aynı şekilde dibe saplıyoruz, kesiyoruz, çıkardık. Buralar buraya ait. Bizim değil bunlar.
Bunlar daha ürüyor gibi sanki.
Biraz son dönemine yaklaşmış ama hala körpeler. Bak sesten de anlaşılıyor.
Körpe.
Bak bak bak.
Nasıl ya? Karpuz mu hocam bu? Ne yaptın?
Bak ses de biraz fire veriyor işte. İşte bu iki tane hazır. Bunu artık kahvaltılık çekeceğiz.
Ben bununla foto çekeceğim hemen.
Şu arkadakileri de kaldırayım ben yerinden. Bu artık kimin nasibiyse diye bırakacağım bunu bak.
Bakayım bakayım.
Bu yumurtayı bırakacağım üçüncüyü ama bu ikisini alacağım.
O yumurtayı alsan ne var ki zaten üstünde?
İçinde bunun da gene bundan var, patlamamış.
Ha.
Hmm.
Anladın mı? O yüzden o artık buranın nasibidir ya da toplayanın nasibidir diyeceğiz.
Daha olmamış diyorsun. Ne güzelmiş.
Yumurtasını da soyuyoruz.
Evet evet. Bunu...
Çok güzeller. Burada da bir yumurta var hocam. Bak.
Nerede?
Gel burada. Üstüne basmazsam.
Abi çıkmış mı? Ha yok.
Evet, evet çıkmış.
Ee, o, o şey yapmış.
Ölmüş mü o?
O artık tadı gitmiş onun. Tamam.
Hı.
Yine ya şunu şey atsana yavruların arasına.
Alalım. Aa, minnacık. Gerçekten yumurtaya benziyor tepeden bakınca.
Bunu işte yumurta mantarı da diyor köylüler genelde o yüzden.
Hı. Ayağın dizin üstünde. Dizin altında.
Heh, tamam.
Biliyorsun görür.
Şahane. Görme konusu bizde. <laughs> Buyurun. Teşekkür ederim.
Benden kaçma. <laughs> Saklanamazsın. Öpüyorum. Sağ ol.
Mantarlardan da abi.
Hadi bay bay.
Tamam.
Görüşürüz.
Sihirli mantar.
Zehirli mantarlardan da ama çok ben şu an bakarız gene kitapta.
Ha, zehirli mantar.
Ben de bunu toplamıyorum tabii.
Hmm.
Ama şu an öylesine parçaladım topladık diye.
Bunun nesini böldün şu an? Öylesine.
Bundan da çıkıyor.
O çok güzel görünüyor.
İşte parasol biraz buna benziyor. Parasolle karıştırıyorlar. Benziyorlar. Cüce şemsiye diye de geçiyor. Biraz zehirli bir mantar bu yani. Ne oldu?
Oha.
Surat. Maç game oldu bu. Şey, maç point oldu. Çok güzel. Sivrisinek gider mi? Hadi gel kopar. Bakayım o da kocamanmış.
Evet.
Ben bununla foto istiyorum ama sen elime şey yapınca uygun bir halde. Bak.
Şu dibinden.
Bütün dünyasını aldım ama.
Hakikaten abi. Bir de oradan hayatta çıkmayacak. <laughs> Öyle bir şey yaptık.
<laughs> Aynen.
Soyunu kuruttum burada.
<laughs> Artık mantar dünyası bitmiş durumda.
Şey, şöyle elinle de şeyini al.
Aa, çok güzel. Nasıl yapalım?
Fazlalıklarını al. İşte elinle şöyle elma soyar gibi, salata soyar gibi. Şurasını aynen. Al, bırak onları burada.
Merhaba.
Bu arada bunun çiğ tadına bakmak ister misin?
Ha.
Yani çiğ yenebilen az çeşit mantarlar var. Onlardan birisi de bu.
Ben galiba şu an risk almayayım.
Diyeceksin, ben hazır.
Şey yapayım.
Buyurun.
Heh.
Çakıyı alayım, kesmesin.
Çakıya.
Ya da sen çakı senin şeyinde.
E, hassas bir dokunuşla e, çocuğumuzun üstündeki börtü böceği topluyoruz.
Sorumluluğunda.
Ay çok <laughs> üflemek yok değil mi?
Çok güzel.
Var var, üfleniyor.
Tükürdüm.
Üfleniyor. Şimdi bak şöyle gözüne tutsana bir. Şöyle sanki bir gözün oymuş gibi.
Çakım da tutayım mı?
Bak senin huşlardan var burada. Ha, ters çevir. Bunlar yenmiyor. Aynen.
Bunlar yenmiyor mu?
Yenmiyor.
Yok.
Yiyeni var da hani mutfak değeri yok.
Çok iyi ya.
Bakayım o elindekine. Çok güzel.
Bunu da tut yüzünde bakayım. <laughs> Bu da kadar.
Bu daha da büyük.
Güzel. Bunu video kapağı yapacağım.
<laughs> Kanıtlanmamış bir şekilde bunun kansere çok iyi geldiği söyleniyor.
Alalım.
Ondan sonra bunu kurutup çayını yapıyorlar. Bayağı da popüler bir şey yani bu. Ee, ben şey yapmıyorum ama bu arada evde kurutmak isterseniz güzel duruyor. Evde kendi başına kuruduğunda da.
Ha yok. Benim böceklenme ihtimalim yüksek.
Bu böceklenmiyor bu arada.
Öyle mi?
Ha, böceklenmiyor. Böceklenmek istiyorsan tabii.
Reishi.
Reishi mantarı. Ölümsüzlük mantarı diye geçiyor. Fena da değil şey kurusunun kilosu, çayı. Bayağı pahalıya gidiyor yani.
Ha, satılamıyor.
Çünkü ağaç köklerinde çıkıyor.
Hocam en zehirlisini buldum. Bu başka bir şey miydi? Bu köy, köy öldüren değil mi bu?
Ya şu kızaran çayır mantarı diye geçiyor.
Köy gömen.
Ona benziyor bu. Şurası bak kızardı hemen.
Ne mantarı?
Kızaran çayır mantarı. Bakarız.
Kızaran çayır mantarı.
Durduğumuz yerde türü şey yaparız. İnceleriz neymiş diye.